Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Kanalımdan, İstanbul'dan sesimin ulaştığı her yere selamlar, sevgiler. Arkadaşlar ben bugün cennete düştüm diyebilirim. Burası böyle bir site bahçesi arkadaşlar. Bizim eve yakın. Buranın bekçisine söyledim, girdim. Dediğim ben yabani otlar gördüm. Onları toplamak istiyorum. Böyle. Site burası arkadaşlar. Sitenin içine girdim. Hem de aynı zamanda böyle pazı da çok var. Bir de böyle şu aynı sefa bitkilerinden var arkadaşlar. Bunlar yeniliyormuş. Tohum ve Toprak arkadaşım var. Onun da çok güzel bir kanalı var. Onu da duymuştum. Bunlar yeniliyor ama ben hiç yemedim arkadaşlar. Çok taze, bakar mısınız? Bunlar da yeniliyormuş. Bilmiyorum. Ama şunlara bak. Ben bunlardan sarma yapacağım inşallah. Çok güzel. Kocaman kocamanlar. Süper. Eskiden arkadaşlar site olmadan önce burası tarlaydı. Bundan 20 yıl önce falan ben buralardan hep böyle yabani ot topluyordum. Çok yabani ot oluyordu. Tarlaydı burası. Şimdi böyle hep siteler yapıldığı için. Ama gene girdim bahçesine. Dedim bekçiye toplayabilir miyim dedim. Topla dedi. Hem de video çekmek istedim. Evet, burada böyle aynı sefalar. Şu pazıları da hep toplayacağım arkadaşlar. Şöyle bunların körpeyelerini de alacağım. Süper süper. Bir de bu sıra İstanbul çok yağışlı gitti. Çok var. Ya işte arkadaşlar burası eskiden böyle tarlaydı. Demek ki kaç yıl önceden böyle pazı tohumları dökülmüş ya. Bak işte bunları site sahipleri zenginler ya. <laughs> Bilseler toplarlar. Temiz aslında burası. Şimdi buraya bir iki güne kalmaz bir makine sokarlar. Bu bahçeyi artık belediye mi çağırırlar? Parayla mı burayı temizletirler? İyi ki de gördüm. Çok da pazı var. Ben bunları haşlayıp dondurucuya koyarım. Bunlardan da sarma yaparım. Çok var arkadaşlar.
Bakar mısınız? Hem de tazecik. O bunların sapından var ya, turşu bile olur. Ben önceden turşu yapmıştım. Sapından süper olmuştu. Bunlardan da olur. Şunlar da pazının yabanisi arkadaşlar. Bak, bunlar da taze. Şöyle yabanisi de var buralarda. Evet. Bunlar da yabanisi. Evet, burada da şöyle leylek gagası. Bunu da tohum ve toprak arkadaşımdan öğrendim. Bunu bilmiyordum. Leylek gagası. Evet, bunların yaprakları biraz ağaç dibinde kaldığı için şöyle yeşilleri açık renge dönüşmüş. Gölge olduğu için. Evet, aynı bak buraları biçmişler arkadaşlar. Buralar temiz. Buralara bu kediler gelebiliyor ama ortaların içine giremiyorlar. <laughs> Yanıma gelmek istiyorlar. Giremiyorlar. Çünkü yağmur da çiseliyor aynı zamanda, ıslak her yer. Evet, şu güzelliklere bakar mısınız? Bunlardan sarma yapacağım inşallah. Arkadaşlar, şu ortalarına da yemek yaparım. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar oldu. Hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Destekleriniz için hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli arkadaşlar, beni nerelerden izliyorsanız videomun altına izlediğiniz yerleri nereden izliyorsanız yazın, ben de bileyim. Yani yorumda yazın, inşallah sizlere dönüş yaparım, cevaplarım. Gördüğüm an zaten hemen dönüş yapıyorum yorumlara. Bir de arkadaşlar söylüyorum ama abone olmayı ücretli zannediyor arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz abone olarak desteklerinizi bekliyorum inşallah. Evet arkadaşlar, diyorum ya, ben bugün cennete düştüm sayılır, cennete. Şuralara bakar mısınız? Bir de toprağı verimli ya arkadaşlar. Mesela burada hiç gübre yok. Hiçbir şey yok. Bir de otları biçtikleri için demek ki yerinde çürüyor ya arkadaşlar onlar. Gübre mi oluyor bilmiyorum. Çok verimli. Oo. Vallahi cennete düştüm ben bugün.
Üstüm ıslanıyor. Hep otlar ıslak ama olsun. Nasıl olsa. Bir de iş dönüşünde işten çıktım. Geliyorum arkadaşlar. Hemen yolumun üstü ya, bize yakın bu siteler. Hemen yan tarafta da bizim oturduğumuz siteler var. Evet, burada da bir misafir var. Onu almayayım, şöyle atayım. Süper, süper. Bunları saplarını turşu yaparım belki arkadaşlar. Evet, tohum ve toprak arkadaşım, sen beni izlersen videomun altına bunların nasıl yapıldığını söylersen, çok tazecik gerçekten çıtır çıtırlar. Nasıl yapıldığını yaz benim videomun altına, sana bir zahmet canım arkadaşım. Ben de bunlardan faydalanayım. Çok var çünkü. Evet. Pazı pazı pazı. Şuraları biçmiş. Tekrar büyümüşler. Makineye biçtirmişler ama burası kalmış. Burası kalmış böyle ebe kümecilerine bakar mısınız arkadaşlar? Of of of. Çok ıslak. Hep ıslandım. Üstüm hep ıslandı. Oo, burada da ağaçlar kurumuş böyle. Evet, şurada da leylek gagası gördüm. Otların içinde olduğu için su gibi çok tazeler. Oo. Evet. Su gibi tazecik. Evet bu. Bak, evet arkadaşlar şöyle. Böyle leylek gagası gibi olduğu için buna leylek gagası diyorlar. Oo, tazecik. Oo, buraya bayağı, bayağı, bayağı var. Toplayacağım bunlardan. Çok var buraya doğru. Ay ay ay, hangini toplayacağımı şaşırıyorum arkadaşlar. Maşallah. Sübhanallah. Berekete bak, berekete. Bugünün bereketi. Aa, ben bu kadar görmemiştim. Az bir yer görmüştüm. İyi de söylemişim şeye. Oo, burası leylek gagası dolu. Ekmiş gibi hem de. Evet. Bugün bolluk bolluk. Bereketlik. <laughs> Maşallah. Su gibi. Şimdi bak. Evet arkadaşlar. Böyle olduğu için leylek gagası. Bunları böyle olduğuna bakma. Tazecik. Su gibi. Ay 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 ay. Vallahi şöyle çekeyim. Ay ay, ben bunları videoyu kapattım mı? Şimdi toplayacağım. Evet. Böyle site burası arkadaşlar. Bir de bizim burası çok sessiz, sakin. Sanki kimse yaşamıyormuş gibi. Çok seviyorum buraları. Evet. Taze taze. Leylek gagaları. <laughs> Kedicikler gelemiyor buralara. Çok otlu ya. Evet. Çıt çıt ediyor leylek gagaları da o kadar taze ki bunun salatası oluyormuş aynı. Turbotu gibi salatası oluyormuş arkadaşlar. Kimisi bunu çiğden de yiyormuş. Çiğ, bakar mısınız? Böyle işte. Görürseniz toplayayım. Ben de bunu yeni öğrendim bu sene. Leylek gagası. Bugün burası ot dolu, ot dolu arkadaşlar. Ay videom uzayacak. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Vallahi çekmeye doyamıyorum. Hepinizi en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Evet, bana abone olarak destek olursanız sevinirim. Desteklerinize ihtiyacım var. Evet, ayrılamıyorum. Burası ekmiş gibi leylek gagası. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.